Bak Ali İhsan öldürür seni.
Ne yaparsa yapsın. Benim bir canım var, onu da Allah'a vereceğim. Bıktım artık lan bu oyundan. Sana dokunamıyorum lan, sana yaklaşamıyorum. Anlamıyor musun beni İffet? Ha? Ne zaman baksam o adam senin gözlerinin içine bakıyor.
O benim kocam.
Kocam hocam deme İffet, sus! Zaten aklım başımda değil, kocam hocam deme bana.
Ya bak bir saat, en fazla iki saat sonra beni merak edip aramaya başlayacaklar. Ne yapacaksın o zaman? Beni de kendini de yakma.
Biz yanmışız zaten yanacağımız kadar.
Hem sen nereye götürdüm sanıyorsun beni?
Ali İhsan Bey'in yazdığına beğenemedin mi? Kader kısmet işleri bunlar İffet. Bak, sabahleyin onunla birlikte yazlığa balayına gitmeyi düşünüyordun. Ama şimdi benimle geliyorsun.
Sen delirdin mi ya? Orada hemen bulurlar bizi. Ali İhsan da seni öldürür.
Öldürürmüş. Beni bu hale siz getirdiniz. Bıktım ulan artık. Gözlerimin içine baka baka o adam seni öptü. Sana dokundu. Benim bu hale geleceğimi biliyordun sen.
Senin bana tek kelime bile söylemeye hakkın yok Cemil. Ya sen ne çabuk unuttun Betül'ü, Nil'i. Bana yaptıklarını ne çabuk unuttun.
Ben Nil'e sadece sana yakın olmak için kullandım.
Kullanmışmış. Ben artık senin hiçbir şeyine inanmıyorum Cemil.
İnanmazsan inanma.
Götür beni eve.
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Hadi dedim sana.
Götürmeyeceğim İffet.
Eve götür beni.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Eve götür beni. Cemil.
İffet çekil şuradan.
Cemil eve götür.
Hiçbir yere götürmeyeceğim seni. Sen benimsin, anlıyor musun?
Götüreceksin. Senin falan değilim.
Çek şu elini. İkimizi de öldürecek misin sen?
Öldüreceğim.
Çekil.
Eve götür beni.
İffet.
Dur dur o zaman.
Elini.
Dur dur o zaman. Aa!
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ölmek mi istiyorsun ha?
Ölmemizi istiyorum. Bırak.
Sen susacak mısın?
Susmayacağım.
İyi, sen bilirsin.
Cemil ne yapıyorsun? Cemil! Aç şu kapıyı. Cemil ne yaptığını sanıyorsun?
Ne diyorsun kız? Anlamıyorum seni. Hmm. Ben de seni seviyorum hayatım.
Güzel evmiş be. İffet kocan da zevkli adammış kız. Anahtarlarımızı da çıkartalım. <laughs> Ya bu Saime alan ne kadın ya. Var ya, vestiyere bütün ev anahtarlarını koymuş, bir de üstüne hangisi neresinin diye yazmış. Büyük kolaylık vallahi. Ee, düzen onda, nizam onda. Bu Saime hala on bir numara kadın be. Güzel güzel. Hadi İffet, inat etme. İffet şimdi bana söz ver. Ağzındaki bantı çıkartacağım ama bağırmayacaksın. Bak. <laughs> İncin top oynuyor. Allah'ın unuttuğu yer kızım burası. Kimse seni burada duyamaz İffet. O yüzden ortalığı velveleye vermene hiç gerek yok. Ciyak ciyak bağırma, tamam mı? Şimdi bana söz verirsen bu bandı çıkartırım. Söz veriyor musun?
İmdat! Yardım edin imdat! Yardım edin! İmdat!
Sana güvenen de kabahat zaten. Kimse seni duymuyor. Niye bağırıyorsun ha?
Ya Ali İhsan'sa? Ne yapacaksın şimdi?
Kapıyı açın jandarma. Kapıyı açın jandarma.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Komşular yabancı bir araba görünce karakola haber vermişler. Sen kimsin? Evin sahibi nerede?
Ben İffet Hanım'ın şoförüyüm. Ee, hani Ali İhsan Emiroğlu var ya, onun eşi. Onun şoförüyüm efendim.
İyi anladık. Ne yapıyorsun burada?
Ali İhsan Bey'le İffet Hanım'ın bazı özel eşyaları varmış. Onu almaya geldim. İsterseniz ben size kimliğimi de göstereyim. Araba da hemen şurada.
Gerek yok. Biz bir eve girip bakalım.
Tabii buyurun. Siz de görevinizi yapıyorsunuz zaten. Buyurun buyurun. Şu ışığı da yakayım. Ben de askerliği Manisa'da yapmıştım. Çok soğuk oluyor oralar.
Burası temiz.
Gördüğünüz gibi. Asayiş Berkemal komutanım.
İçeride bir şey yok, temiz. Hadi gidelim. Peki, teşekkür ederiz.
İyi nöbetler. Sağ ol. Komutanım, size de zahmet verdik. Haber veren komşulara selamlar.
Evet. Artık baş başayız. Gördün mü bak. Kimse seni benim elimden alamaz İffet.
Sen delirmişsin. Aklını kaybetmişsin. Resmen adam kaçırıyorsun. Hapislerde çürüyeceksin Cemil. Dokunma bana.
Niye bana böyle davranıyorsun? Ben günlerdir seninle baş başa kalmanın hayalini yaşıyorum İffet. Unutamıyorum işte seni. Niye anlamak istemiyorsun? İffet yapma böyle, ağlama. Aramızda ne varsa oturup konuşalım, halledelim. Ben seni çok seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyorum. Ama bu yaptıkların hepsi bir inat. Gidelim buradan İffet. Ali İhsan'ı da Nil'i de bırakıp gidelim. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Eski yaptığım hataları bir daha yapmak istemiyorum. Çok pişmanım. Çok üzdüm seni biliyorum. Ne olur affet beni İffet. İffet yalvarıyorum sana, beni affet. Yalvarırım.
Seni Allah affetsin Cemil.
Sabrımı zorluyorsun İffet.
Allah kahretsin.
Sıcak bir şeyler iç İffet. Bak sana kendi ellerimle çay yaptım. Ben senin için neleri göze alıyorum hiç görmüyor musun? Kocan sana çay hazırlar mı böyle?
Cemil, ne olur bir kendine gel. Bak hala hiçbir şey için geç değil. Şimdi çıkıp gitsek kimse bir şey anlamamıştır. Ne olur çöz beni.
Bana boşuna yalvarma İffet. Bir iki gün daha burada saklanacağız. Sonra basıp gideceğiz zaten.
Ben seninle bir yere gitmek istemiyorum Cemil. Yazık değil mi bana?
Bana yazık değil mi?
Çözmeyecek misin beni Cemil? Hem böyle ellerim bağlı nasıl içeceğim onu? İçim doldu zaten. Hadi ne olur çöz. Hı?
Seni çözeceğim İffet. Ama bana söz ver uslu duracaksın.
Tamam. Gıkımı bile çıkarmayacağım. Ne söylüyorsan seni dinleyeceğim. Tamam mı?
Uslu dur İffet. Geç otur iç çayını.
Teşekkür ederim. Bırak beni!
Ben seni bir kere bıraktım, dünyam karardı İffet. Bir daha bırakmayacağım. Bir daha asla bırakmam. Biz bu hale nasıl geldik İffet?
Bence bunu senin düşünmen gerek Cemil.
Bütün suç benim değil mi?
Evet, ne yazık ki öyle.
Düzeltmek için hiçbir şansım yok mu İffet?
Yok Cemil.
Biliyor musun? Ben hala beni sevdiğini düşünmüştüm. Buradan gideriz. Yeniden bir hayata başlarız diye planlamıştım. Keşke zamanı geri alabilsem. Yaptığım hataları düzeltebilsem. İlk tanıştığımız güne dönsek mesela. Ya da elini tuttuğum ilk güne. Hiç şansım yok mu İffet? Lütfen. Gitsek buradan. Senle ikimiz. Sadece ikimiz gitsek ha? Baş başa.
Kim arıyor? Karın mı, sevgilin mi?
Efendim Nil.
Alo. Cemil neredesin? Benim sana çok ihtiyacım var.
Ne oldu, sesin kötü geliyor Nil.
Cemil neredesin?
Ee, İffet'i alışverişe getirdim Nil.
<laughs> İffet alışverişte, sen de onun yanındasın öyle mi? Cemil, siz olanları bilmiyor musunuz?
Ne oldu?
Babamı, babamı gözaltına aldılar.
Babanı gözaltına mı aldılar? Nasıl ya? Neden ki?
Cinayet, cinayet diyorlar. Halamın beraber olduğu bir adam var. Ömer. O ölü bulunmuş. Babamı suçluyorlar. Ne zaman geleceksiniz?
Bilmiyorum. İffet'e söylerim ben Nil.
Ya kocası göz altında, çabuk olun. Ne alışverişi bu ya?
Elçiye zeval olmaz. Söylerim ben.
Bunları duyunca halama o kadar hak veriyorum ki. Bu kız resmen babamın parasını yemek için evlenmiş. Şuraya bak ya. Dünyamız başımıza yıkılmış. Hanımefendinin derdi alışveriş olacak iş mi?
Ne bakıyorsun?
Ali İhsan'ı gözaltına almışlar. Adam öldürmüş.
Adam mı öldürmüş? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Vallahi seni tımarhaneye kapatmaları gerek. Az önce ne diyordun, şimdi ne diyorsun? Nereden uyduruyorsun sen bunları?
Benim bir şey uydurduğum yok İffet. Nil aradı. O söyledi. Sizin o Dilek Hanım mıymış neymiş? Bir kırığı varmış Ömer diye. Herif onu öldürmüş.
Böyle bir şey olamaz.
Bal gibi oluyor işte. Kızın yalan söyleyecek hali yok ya.
Bırak beni, benim Ali İhsan'ın yanına gitmem gerek.
Ben anlamıştım zaten. Ulan bir insan bu kadar sakin mi olur be? He? Herif psikopatmış kızım.
Asıl psikopat sensin. Çekil şimdi. Benim onun yanında olmam gerek. Bana ihtiyacı var Cemil.
İffet hiçbir yere gidemez. Şimdi baksın başının çaresine, tamam mı? Eskiden İffet mi varmış onun hayatında? Ben mi dedim lan adam öldür diye? Şimdi kırk yıl mı yatar, elli yıl mı yatar yatsın, cezası neyse çeksin. Bu bizim için bir şans.
Ne şansı ya? Sen ne diyorsun?
İffet kurtulduk o adamdan. Neden anlamıyorsun? Bizim beraberliğimizi engelleyecek kimse kalmadı hayatımızda. İyi misin İffet? Başka yerinde var mı bir şey? Bana bak.
İyiyim. İstemiyorum iş. Tamam yapma.
İffet seni doktora götürmemi ister misin?
Doktora falan gitmek istemiyorum Cemil. İyiyim diyorum. Niye anlamıyorsun? Ben Ali İhsan'ın yanına gitmek istiyorum. Benim kocamın yanında olmam lazım. Cemil yalvarıyorum.
Benden bunu isteme İffet.
Şu halimize bak. Sen böyle mi seviyorsun beni Cemil? Bana zarar vermekten başka bir şey yapmıyorsun. Cemil, gideceğiz değil mi? Ha?
Boşuna yorma kendini. Dinlen biraz.
Cemil, söz ver bana. Ne olur döneceğiz de. Cemil sen bu kadar kötü olamazsın. O en zor zamanlarımda benim hep yanımdaydı. Benim de kocamın yanında olmam gerek. Niye anlamıyorsun? Ne olur götür beni.